Herkese selamlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Meksika Grand Prix'sini konuşacağız. Meksika Grand Prix'sinde neler oldu, neler bitti bunlara değineceğiz. Şimdi hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Her zamanki anonsu yapmak istiyorum. Kanala abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Meksika Grand Prix'sinde neler oldu ona değinelim. Meksika Grand Prix'sinde Lando Norris damalı bayrağı en önde görünmeyi başardı. İkinci sırada Charles Leclerc, üçüncü sırada ise Max Verstappen yer aldı. Sıralama turlarından yarışa doğru ve yarış içinde yaşananlara doğru bir değinelim, geçelim. Şimdi neler olduğuna bakacağız sıralama turlarında. Q1 ve Q2 seanslarında ekstrem bir durum olmadı aslında. Q3 seansında ise Max Verstappen etkisiz bir tur attı. 5. sırada yer aldı. Kariyeri boyunca 17. sıradan başlayıp kazandığı yarış olmuştu Hollandalı pilotun. Ama 5. sıradan başlayıp kazandığı hiçbir yarış olmamıştı kariyeri boyunca. Gel gör ki yine Meksika Grand Prix'sinde de aynı şey yaşandı ve yine galibiyet alamadı Hollandalı pilot. Lando Norris pole pozisyonu elde etmişti. Ferrari'ler çok hızlıydı. Sıralama turlarında ikinci sırada Charles Leclerc yer aldı. 3'te Lewis Hamilton vardı. 4. sırada George Russell vardı. 5. sırada Max Verstappen, 6. sırada Kimi Antonelli, 7. sırada ise Oscar Piastri yer almıştı. Piastri açıkçası etkisiz bir performans sergiledi. Sıralama turları sonrasında da hep bahsediyordu zaten. Hani aynı aracı kullanıyorum sanki ama hani ben neden yavaşım diyordu. Tabiri caizse serzenişlerde bulunuyordu McLaren'e. Ona da değineceğiz, ona da geleceğiz. McLaren ve Ferrari tarafına biraz serzenişte ben de bulunmak istiyorum. Nedenlerini anlatacağım video içinde. Sonrasında tabii yarış oldu. Pazar Amerika kıtasında olduğu için geç saatte başladı yarış. Gece 11'de yarış başladı. 1'e doğru yarış tamamlandı. 71 turluk bir yarıştı bu. Çok uzun bir yarıştı. Meksika Grand Prix'sinde dediğimiz gibi Lando Norris kazanmayı başardı ve bu galibiyetle birlikte şampiyonada, pilotlar şampiyonasında liderliğe yükseldi. 357 puana ulaştı Britanyalı pilot. Oscar Piastri yarışı 5. sırada bitirdi ve 356 puanla ikinci sıraya geriledi. Norris artık 1 puan farkla Piastri'nin önüne geçmiş oldu uzun bir zaman sonra. 3. sıradaki Max Verstappen ise yarışı 3. sırada tamamladı ve podyumla birlikte Formula 1 tarihinin en çok podyuma çıkan 3. pilotu oldu. Sebastian Vettel Red Bull'da 122 kez podyum almıştı. Vettel'i geride bıraktı Hollandalı pilot ve 123 kez podyumda yer almayı başardı zirvede. Lewis Hamilton ikinci sırada ise Michael Schumacher var. Üçüncü sırada ise artık Max Verstappen adını duyacağız. Verstappen dediğimiz gibi 3. sırada tamamladı. Puanını 321'e yükseltti. Şampiyona için yine şampiyonluk adaylarından biri ama Norris ve Piastri'ye nazaran daha düşük bir ihtimali olduğunu da belirtmekte fayda var. Çünkü artık son 4 yarış kaldı. Bu son 4 yarışta full kazanması lazım. 2 tane sprint yarışı da var. Brezilya'da ve Katar'da.
7-9 Kasım'da olacak zaten, artık bir haftalık bir ara var Formula 1'de. Daha sonrasında Sao Paulo'ya gidecek pilotlar ve orada bir sprint haftası olacak. Tabii 30 Kasım'da da Katar Grand Prix'si var. Katar'da da yine aynı şekilde sprint hafta sonu olacak. 33 puan alabilecek pilotlar maksimum bu sprint haftalarında. Bakalım neler olacak? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Zaten artık son 4 yarış kaldı dediğimiz gibi. Şampiyona kafa kafaya gitmeye devam ediyor. Önceki videolarımda da bahsettiğim gibi sezon sonuna kadar, hatta son yarışa kadar ben şampiyonluğun belli olmayacağını düşünüyordum. Şampiyon pilotun son yarışta belli olacağını düşünüyorum hala. Kim avantajlı, kim dezavantajlı, bunlara da bir bakmak lazım aslında. Belki de ayrı bir video konusu da olabilir bu. Şimdi start anına gelmek istiyorum. Startta Meksika Grand Prix'sinin startında çok kaotik anlar yaşandı. Şimdi sizi o anlara götürüyorum.
Who's on the outside, who's locking up, who's going deep and off the road. On the racetrack, Lando Norris keeps the lead. It was a wild start to this one as they reclaim the lead.
Evet, o andan geri geldik şimdi. Gördüğünüz gibi ortalık karıştı. Norris iyi bir çekiş yakalamıştı. Keza Hamilton da öyle. Bir yandan bir Verstappen araya sızmak istemişti. Ama sonrasında tabii birkaç pilot pist dışına çıkmak zorunda kaldı. Verstappen de çıktı, Hamilton da çıktı. Hamilton hatta bir ara Norris'i geçmeye de yakındı ama sonrasında o da pist dışından çıktı. Yarış içinde Hamilton ve Verstappen kapışması gördük. Temas ettiler. İki pilot da açık konuşmak gerekirse pist dışına çıktı. Leclerc de keza öyle. Leclerc de pist dışına çıktı. Ama burada ya birçok pilot aslında ilk virajda pist kurallarını ihlal edip aslında bir avantaj da sağladılar. Hamilton eğer oradaki pist dışı olmasaydı veya diğer pilotlar pist dışına çıkmamış olsaydı veya avantaj etmemiş olsaydı veya bu pilotlara bir ceza çıkmış olsaydı Hamilton belki de podyumda görebilecektik Britanyalı efsane pilotu, ama o da kötü bir yarış geçirdi. Etkili bir yarış geçiremedi. 8. sırada yer aldı Lewis Hamilton. 3. başladığı yarışı 8. sırada bitirdi. 10 saniye ceza aldı çünkü. FIA o kadar ilk virajda, bakın yarışın başında yaşananlar malumunuz. Görüntülerde de gördünüz. Pist dışına çıkan insanlar, pilotlar oldu. Ama ne oldu ne bitti, sadece orada Lewis Hamilton'a bir ceza çıktı. O ceza da Hamilton'ı 8. sıraya kadar ne yazık ki itti. Çünkü açıkçası ben bu hafta sonunda Ferrari'nin çifte podyum yapmasını bekliyordum. Özellikle Hamilton'ın Leclerc'e nazaran daha iyi bir yarış temposu olduğu kanısındaydım. Öyle de olacaktı. Tabii bu 10 saniyelik ceza onu psikolojik olarak demotive etti. O nedenle de zaten 40 yaşındaki efsane pilot etkili bir performans gösteremedi ve yarışı 8. sırada bitirdi. Ama Ferrari Mercedes'i geçmeyi başardı. Leclerc'in İkinci sıradaki podyumuyla birlikte açık ve net konuşalım. Bir puan üstüne çıktı Mercedes'in Ferrari markalar sıralamasında ama güven veriyor mu Ferrari diye sorarsanız bence güven vermiyor. Mercedes'in ben ikinci sıraya çıkabileceğini düşünüyorum bu kalan yarışlarda çünkü Russell ve Antonelli'nin performansı birbirine denk olabiliyor ama ya tabii ki de bir Russell'ın üstünlüğü mevcut. Ama Antonelli de güzel bir destek veriyor takıma. Ferrari'de ise çok dalgalı. Hamilton 10. olabiliyor. Leclerc podyumda olabiliyor. Leclerc podyum dışında olabiliyor. Vesaire. Çok dalgalı bir grafik var. Zaten bu sezon 7 kez podyum kazandı. 20 yarışta. Bu 20 yarışta 7 kez podyum kazandı Ferrari. Bu 7 podyumun tamamı Charles Leclerc'den geldi. Monaco'lu pilottan geldi. Nitekim görebilecek miyiz Hamilton podyumunu bilmiyorum. Muhtemelen göremeyeceğiz gibi duruyor. Red Bull'da Yuki Tsunoda kötü bir pit stop yapıldı ona. 12 saniyelik bir pit stop yapıldı. Muhtemelen kanat değişmiştir. Yani eğer bir ceza da almadı aslında ama neden o kadar uzun sürdüğüne dair Formula 1 rejisi dün sınıfta kaldı. Çünkü kapışmalar oluyordu. Hamilton'la Verstappen'in kapışması oluyordu. Onlar gidiyordu. Arka sıraları çekiyordu saçma sapan. Formula 1 rejisi cidden sınıfta kaldı. Tam bir mallar. Mallar. Başka bir mala geleceğim şimdi. Ferrari pit ekibi. Charles Leclerc'e 2.2'lik pit stop yapıyorlar. Tek pit stop yaptılar Leclerc'e. Hamilton'a 2 pit stop yaptılar. Hadi bir tanesinde 10 saniyelik ceza vardı. Kardeşim 13.5 saniyede yaptınız. Hadi 10 saniyeyi çıkar, 3.5 saniye pit stop yaptınız. Üstüne gittiniz, yine 3.5 saniyelik yavaş bir pit stop yaptınız. Ne diyeyim ki size ben? Allah belanızı versin. Ne diyeyim yani? Ya size takım diyenin kafasına tüküreyim yani. Allah'ın belaları. Devam ediyoruz. McLaren'e devam ediyoruz. McLaren'de de sinir bozucu olaylar var. Çünkü niye? Lando Norris'e en iyi aracı verdiler. Ama Oscar Piastri sürünüp durdu çocuk. Şampiyona lideri. Sırf İngiliz bir takım. Sırf Lando Norris'in İngiliz vatandaşlığı var diye. İngiliz diye, Britanyalı diye Lando Norris'e iyi aracı verdiler ve Oscar Piastri'ye, Avustralyalı pilota kötü arabayı tabiri caizse kakaladılar. Üzücü. Bunlar gerçekten üzücü. Niye üzücü? Çünkü kıyasıya bir rekabet olabilirdi. Hak eden pilotun şampiyon olması gerektiğini düşünüyorum ve bana göre hak eden pilot kesinlikle Oscar Piastri. Lando Norris zaten yarışı kazandıktan sonra Meksika taraftarları tarafından da yuhalandı. Rabbime hamdolsun.
It's one weekend at a time, so I'm happy. I'm focused on myself. I keep my head down. I ignore all of this, and yeah, I keep to myself, and it's working at the minute, so I'm happy.
Yuhalandı. Böyle mal mal bakıyor ve de çevreye, geri zekalı, aptal. Bir puan farkla şansa bala. Burayı biplersin. Bala. Birinci oldu. Kazandı yarışı. O hengamede zaten starttaki hengamede belki DNF olur diye dua ediyordum. Çünkü Norris'i sevmiyorum ben. Hak ettiğini de düşünmüyorum. Eskiden severdim. Evet, sempatik bir pilot olabilir. Ama Oscar Piastri'nin şu anda göz göre göre hakkı yeniyor arkadaşlar. Yeniyor. Nokta. Vallahi yeniyor, billahi yeniyor ya. Ha bir de bunu göz göre göre yapıyorlar. Yani ne bileyim böyle saman altından su yürütürsün. Efendime söyleyeyim Oscar'a böyle dördüncülük hadi. Ah be, kıl payı podyum kaçtı.
Ah be, kıl payı podyum kaçtı.
Denilecek bir araç verirsin. Korkuyorlar çünkü Oscar Lando'dan bir tık aşağı yine araç sürsün. Oscar yine podyum yapardı veya yarış kazanırdı. Bu yetenek var zaten o çocukta. O yüzden uzun zamandır, uzun süredir bu çocuk lider. Son 5 yarış, son 6 yarışta Azerbaycan'dan itibaren zaten çocuğu yok ettiler yani. Yok ettiler. O sebeple McLaren'in özellikle Lando Norris'in bu şampiyonluğu anasının ak sütü gibi helal olmayacak. Helal olmayacak yani. Oscar Piastri'nin kazanması gerektiğini düşünüyorum. Hak eden pilot kesinlikle o. Max Verstappen bile bana göre Lando Norris'ten daha çok hak ediyor 5. şampiyonluğu. Sırf 2008 yılından sonra hadi bir şampiyon çıkaracağız. Hadi en son bizi şampiyon yapan pilot İngiliz'di, Hamilton'dı. Bu da İngiliz olsun diye Lando Norris'i İngiliz bir pilot olarak zaten takım sahipleri de Lando Norris'in şampiyon olmasını istiyorlar. Sırf vatandaşları diye. O sebeple Oscar Piastri'yi de yiyorlar. Üzücü bu. Gerçekten çok çok üzücü. Ama yapılacak bir şey yok. Kalan son 4 yarışı var. Umuyoruz Oscar Piastri güzel bir ivme yakalar. Kazanabilir yarışları. Bakacağız, göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Bazı pilotların radyo mesajları vardı. Max Verstappen'in radyo mesajı vardı. Efendim söyleyeyim, Hamilton'ın vardı. 10 saniyelik cezadan sonra verdiği tepki vardı. Onları editörüm koymuş olacaktır zaten sağa sola bir yerlere. Mercedes'te Russell ve Antonelli arasında bir tartışma oldu aslında. Russell podyumu hedefliyordu aslında. Verstappen ve Leclerc ikilisini geçmeye oynuyordu. Ama önünde bir Antonelli vardı. Antonelli geçemiyordu. Arkalarında bir Piastri vardı Russell'ın arkasında. Piastri Russell'a çok yaklaşmıştı. Antonelli'nin yarış temposu Russell'a göre iyi değildi. O sebeple George Russell açıkçası yer değiştirmek istedi Antonelli ile. Bu bir süre olmadı. Antonelli yerini vermedi. Radyo mesajlarında bunlar döndü döndü. Ondan sonra tabii Antonelli yerini verdi. En son çünkü Piastri çok yaklaşmıştı Russell'a. Russell artık şey dedi, hani arkamdaki pilota yer vermemi ister misiniz demişti. Takım da hayır verme demişti. O sebeple Russell zaten şeyi de söylüyordu Russell. Hani bana versin yerini, eğer ben geçemezsem yerimi Antonelli'ye geri vereceğim demişti. Geçemedi de zaten yarışın ilerleyen turlarında da geçemedi Russell Piastri. Sonrasında da zaten yerini Kimi Antonelli'ye verdi. Kimi Antonelli yarışı 6. sırada tamamladı. Russell 7. sırada tamamladı. Ollie Bearman günün pilotu oldu. Haas pilotu. Müthiş bir performans sergiledi gerçekten de. Haas iki pilotuyla da puan aldı. 2018 yılında Grosjean'dan sonra ilk kez en iyi yarış sonucunu elde ettiler Ollie Bearman'lar. 4. sırada yer aldı Ollie Bearman. O da kariyerinin en iyi yarış sonucunu elde etmiş oldu. Genç pilot Ollie Bearman'a buradan kutluyorum. Gerçekten çok güzel ve çok akıllıca sürdü. İyi savundu arkadaki pilotları. Piastri'ye geçirmedi. Son turda Carlos Sainz'in attığı spin. Onu da editörüm getirecektir ekranlara. Carlos Sainz'in attığı spinde sanal güvenlik aracı girdi. Oscar Piastri geçebilirdi ama sanal güvenlik aracı Ollie Bearman'ı 4. sırada korumuş oldu aslında. Son 1,5 tur kala zaten yarışın son turunda belli bir kısmında çıktı. Sona erdi bu sanal güvenlik seansı.
Verstappen de Leclerc'i geçebilecekti ama olmadı. Hatta Leclerc de Verstappen'in sanal güvenlik aracı etabında hızlandığını, yavaşlamadığını ve Hollandalı pilota bir ceza çıkması gerektiğini söyledi ama herhangi bir ceza çıkmadı Max Verstappen'e. Ollie Bearman 4. sırada oldu dedik. Esteban Ocon 9. sırada yer aldı. 10. sırada ise 1 puanı ise Sauber pilotu Gabriel Bortoleto hanesine yazdırdı. Yuki yine puan alamadı. Alıştık. Zaten sıralama turlarında da Q2'de elendi. Yuki Tsunoda sempatik bir pilot ama olmuyor. Yolcu yolunda gerek gidici gibi gözüküyor. Sezon sonu zaten Red Bull'la sözleşmesi sona eriyor. Son 4 yarış belki de Red Bull'da onu göreceğiz. Ondan sonra Alpine iddiaları var. Colapinto'nun yerine Alpine gidebilir. Bunu da belirtelim. Onun dışında yarışta Liam Lawson'ın bir pozisyonu vardı. Lawson pistte giderken pist içine iki tane çalışan girdi. Bir görevli girdi. İki görevli. Lawson az kalsın onlara çarpıyordu. Çok tehlikeli bir andı bu. Hakikaten çok tehlikeli bir andı. Çünkü hadi en yavaş olarak 200 ile gelsin diyelim. Normalde 300 ile geliyor Formula 1 arabaları. 300 küsür diyelim hatta. Yani Lawson 250-300 km hızla gelirken yoldan da iki tane görevli geçti. O da büyük bir fiyaskoydu aslında. Yani orada bir Allah korusun yani bir can kaybı olabilirdi. Çok şükür olmadı bir şey. Şans eseri diyelim. Böyle toparladık. Şu anda pilotlar durumuna bakalım. Pilotlar şampiyonasına bakalım. 357 puanla Lando Norris lider. 356 puanla Oscar Piastri ikinci sırada. 321 puanla Max Verstappen üçüncü sırada yer alıyor. Markalar şampiyonasında ise şampiyon McLaren zaten birinci sırada. Ferrari 2'ye yükseldi. Mercedes 3, Red Bull 4. sırada. Haas da bu arada 8. sıraya fırladı. Onu da belirtelim. Aldığı bu double puanlarla. Onlar da yavaş yavaş böyle yükselmeye çalışıyorlar. İlk 7, ilk 6'ya girmeye çalışacaklar. Ama ilk 7 garanti olabilir ama ilk 6 biraz zor gibi duruyor. Tabii kalan son 4 yarışta sprint hafta sonlarının da olmasıyla birlikte bakalım neler olacak göreceğiz. Bu hafta yarış yok. Bu hafta sonu yarış yok. 7-9 Kasım tarihleri arasında Sao Paulo var. Brezilya Grand Prix'si. Sprint hafta sonu var. İlk antrenman var. Sonra sprint sıralama turları. Sonra sprint yarışı. Sonra ana yarışın sıralama turları. Daha sonrasında da ana yarış şeklinde olacak. Brezilya Grand Prix'sindeki hafta sonu takvimi bu şekilde olacak. 7-9 Kasım aralarında gerçekleştirilecek. 9 Kasım'da direkt yarış olacak. Onu belirtelim. Çok küçük bir MotoGP'den de şöyle bir haber vermek istiyorum. Kenan Sofuoğlu, Dünya Superbike şampiyonumuz Toprak Razgatlıoğlu'nun MotoGP'de giyeceği numarayla alakalı MotoGP'ye 7 numara için başvurduklarını söyledi. 2026 sezonunda da MotoGP içeriklerimiz olacak. Sürpriz konuklarla olacak hem de. Güzel bir yeni sezon bizleri bekliyor. Sezon sonuna doğru gidiyoruz ama biz hız kesmeden devam edeceğiz. Paddock dışında yaşanan transfer haberleri ve herhangi olaylara da değineceğiz. Çok güzel içeriklerimiz var. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Benden şimdilik bu kadar. Umarım bir şey unutmamışımdır. Umarım unutmamışımdır ya galiba. Unuttuysam da yorumlara yazın. Buradan son kez McLaren kafanıza tüküreyim. Ferrari pit ekibi ve direkt Ferrari strateji ekibi kafanıza tüküreyim. Allah sizin belanızı versin. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.